Herkese merhabalar, Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli tadıyla ve farklı hazırlanışıyla sandviç poğaçalar hazırlıyorum. Hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Öncelikle kasemin içerisine yarım paket yaş mayayı ufalıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı ılık sütümüzü alıyorum. Eklediğim malzemeleri güzelce karıştıracağım. Daha sonra diğer malzemelerimi eklemeye devam edeceğim. Hamurumuza eklediğimiz malzemelerin oda ısısında olması çok önemli. Aksi halde hamurumuzun mayalanma süresi daha geç olacaktır. Eklediğim malzemeleri bir süre karıştırdıktan sonra üzerine iki yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara kaldırıyorum. Daha sonra hamurumun içerisine bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Eklediğim malzemeler yeterince homojen bir kıvam aldı. Hemen unumu ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı da tuz ilavesi yapıp karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için bildirim sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Bu lezzetli tarifi hazırlamanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Eğer okula giden çocuğunuz varsa beslenme çantalarına sandviç şeklinde hazırlayıp koyabilirsiniz. Gerçekten çocuklar bu tarife bayılıyorlar. Hamurumu otuz beş kırk dakika kadar mayalandırdım. Hemen şimdi hamurumu karıştıracağım ve içindeki maya kokusunu çıkaracağım. Daha sonra hamuru masamın üzerine alıp şöyle bir toparladıktan sonra bezelerini ayıracağım. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı olarak ekliyorum. Gerektiği zaman oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Hamurumu toparladım. Şimdi gelişigüzel parçalara ayırıyorum. Daha sonra bezelerimi oluşturacağım. Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hamurları gelişigüzel kestim. Şimdi hemen bezelerimi hazırlıyorum. Hamurun kestiğim kısımlarını içeriye doğru katlayarak bezelerimi yuvarlıyorum. Bezelerimizin boyutu mandalinadan birazcık daha küçük olmalı. Bu sayede ne çok büyük ne de çok küçük tam istediğimiz boyutlarda poğaçalar elde ederiz.
Elimden geldiğince tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Fakat yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüyor olacağım. Bezelerimin tamamını hazırladım ve üzerini temiz bir bezle kapattım. Hemen şimdi bir tanesini açıyorum ve size yakından gösteriyorum. Bezeyi tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız bizim için gayet yeterli olacaktır. Açtığım bezenin hemen içerisine yağı sürüyorum. Sonra ikiye katlayıp tekrardan arasına yağ sürüyorum ve tekrardan ikiye katlıyorum. Bu şekilde bezemiz hazır. Tekrardan bir tane daha açıp sizlere göstermek istiyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde bezemi büyütüyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtığım bezenin ortasına sıvı yağımdan bir miktar sürüyorum. Sıvı yağ sürdükten sonra bezeyi tam ortadan ikiye katlıyorum. Arasına tekrardan sıvı yağımdan ilave ediyorum. Tekrardan ikiye katlıyorum ve bu şekilde hazır oluyor. Aynı işlemi uygulayarak tüm bezelerimi şekillendireceğim ve tepsimin içerisine alacağım. Sizler de bu tarifi hazırlayarak gerçekten çok lezzetli poğaçalar elde edebilirsiniz. Ben poğaçalarımı sandviç şeklinde hazırlamak istedim. Sizler farklı şekiller vererek de hazırlayabilirsiniz. Benim çok fazla vaktim olmadığı için poğaçalarımı şekillendirdikten sonra tepsi mayası veremedim. Eğer vaktiniz varsa sizler on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası verirseniz poğaçalarınız daha kabarık olacaktır. Poğaçaların tamamını şekillendirdikten sonra büyük boy bir fırın tepsisine aralıklı olarak dizeceğim. Videomu buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırlarsa çok sevinirim. Tamamını şekillendirdiğim poğaçaları hemen fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Pişerken birbirlerine değmemeleri için aralarında boşluk bırakmaya lütfen özen gösterelim. Poğaçaları tepsime aldım. Hemen üzerlerine ilk başta ayırdığım yumurta sarısından bol miktarda süreceğim. Ben yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve iyice karıştırıyorum. Bu sayede poğaçalarımızın daha parlak bir görüntüsü olacak.
Beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Poğaçaların tamamına yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine susam ilavesi yapacağım. Üzerinde susam kullanmak istemiyorsanız çörek otu ya da haşhaş da serpiştirebilirsiniz. Onlar da gayet güzel yakışacaktır. Şimdi iki yüz yirmi dereceye ısıttığım fırınımda altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmışlar ve pofuduk pofuduk olmuşlar. Bu tarifle çok lezzetli ve yumuşacık sandviç poğaçalar elde ettim. Sizlerin de bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tarif özellikle okula giden çocuğu olan anneler için çok pratik bir tarif olacaktır. Poğaçalarımızın arasına çocuğumuzun sevdiği tüm sebzeleri ya da peynir çeşitlerini ekleyebiliriz. Bu şekilde gayet doyurucu bir öğün oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi deneyenler sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Tarifimi beğeniyorsanız görmesini istediğiniz kişilere gönderebilir ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.